Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalımdan, mutfağımdan herkese güzel bir gün geçirmesi dileğiyle selamlar, sevgiler. Bugün sizlerle hep beraber çok nefis bir peynir pane yapacağız. Kahvaltılarda, ara öğünlerde ya da beş çaylarında böreklere alternatif olabilecek kalitede bir pane yapacağız. Hadi başlayalım. Değerli takipçilerim, hatırlarsanız daha önceki çekimlerimizde, tariflerimizin birinde yalancı kaşar yapmıştık. Bu yalancı kaşarın yarısını ben buzluğa ayırmıştım çünkü çok merak ediyordum buzluktan çıkmış halini. Ama bakın gördüğünüz gibi buzluktan çıkan peynirimiz fevkalade, o kadar güzel, kokusu, dokusu hiç bozulmamış bir şekilde bizimle tekrar buluştu. Akşam buzdolabına çıkarmıştım, sabaha kadar buzu çözülmüş. Gördüğünüz üzere şahane, hiçbir bozulma, çatlama, ufalma ibaresi yok. Evet, bu güzel peynirimizden şahane paneler yapacağız değerli takipçilerim. Öncelikle uzun sütunlar halinde peynirimizi bu şekilde doğruyoruz. Bir kabımıza galeta unumuzu alıyoruz. 1 su bardağı, 1,5 su bardağı olabilir. Diğer kabımıza 3 tane yumurtamızı kıracağız. 1 silme çay kaşığı tuzumuzu ekleyeceğiz. 2 yemek kaşığı su ilave edeceğiz. Neden su diye soracak olursanız değerli takipçilerim, yumurtalarımızın kolay çözülüp kolay çırpılması içindir. Güzelce çırptığımız yumurtamızın içine 1 çay kaşığı acı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biberi ve yarım silme çay kaşığı sarımsak tozunu ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Ayrı bir kaba 1 su bardağı unumuzu da yanımıza alıyoruz. Evet, şimdi peynirlerimizi mantolama işlemine geçeceğiz değerli takipçilerim. Önce yumurtaya, sonra una, tekrar yumurtaya ve galeta ununa buluyoruz. Tabağımıza kaldırıyoruz. Her bir peynir parçamızı bu şekilde seri halde hazırlıyoruz. Önce yumurtaya, sonra una, yumurtaya, galeta ununa bu şekilde bütün peynirlerimizi mantolayarak hazırlıyoruz değerli takipçilerim. Bu arada sevgili takipçilerim, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, değerli beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayınız lütfen. Bunun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, mantolama işlemimiz bitmiştir ama hala yumurtamız ve galeta unumuz vardır. Bunun üzerine ne yapıyoruz? Yumurtamız tükenene kadar mantolama işlemine devam ediyoruz. Unumuzu bir kenara kaldırıyoruz. Sadece yumurtaya buluyoruz. Galeta ununa buluyoruz. Ve bu şekilde bir üçüncü defa mantolamış oluyoruz. Ve malzememiz de güzel bir şekilde değerlenmiş oluyor.
Son peynirimizi de mantoladık. Kızartma işlemine geçebiliriz. Tavamıza 1-1,5 su bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Yağımızın iyice kızdığını kontrol ediyoruz. Yağımız kızdıktan sonra panelerimizi tavaya veriyoruz. Ve kısık olmayan bir ateşte, hemen hemen yüksek ateşte diyebileceğimiz bir derecede peynirlerimizi kızartıyoruz. Tarifimizi herhangi bir erimeye dayanıklı peynirle de yapabilirsiniz değerli takipçilerim. Herhangi bir kaşarla, beyaz peynirle bu şekilde yapabilirsiniz. Ve gerçekten tadına doyumsuz paneler elde ediyoruz. Tavsiye ediyorum. Her bir yüzü nar gibi kızarıncaya kadar çevire çevire panelerimizi kızartıyoruz değerli takipçilerim. Kızarttığımız paneleri bir havlu kağıt serdiğimiz servis tabağına alıyoruz. Daha önce ben daha sonra kızarttıktan sonra yağı kontrol ettim değerli takipçilerim. Sadece tükettiğimiz yağ miktarı yarım su bardağının yarısı kadar. Yani diyebilirim ki hemen hemen panelerimiz hiç yağ çekmemişler. Bu yüzden sağlıklı bir tarif de diyebilirim sizlere. Panelerimizi kızarttık. Servis tabağımızla buluşturacağız ve sıcak sıcak yemenizi öneriyorum değerli takipçilerim.
Eğer kalmışsa peynir panelerimiz, tavamızda şöyle ufak bir yağ miktarıyla tekrar kızartarak tazeleyebiliriz. Ama inanın sıcak sıcak yediğiniz vakit çok daha nefis olacaktır ve geriye de hiçbir şey kalmayacaktır. Evet değerli takipçilerim, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yapanlara, yiyenlere afiyet, bal, şifa olsun. Bir sonraki tarifimizle buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın değerli takipçilerim.